Sen hiç adam öldürdün mü?
Hayır. Ama o adamı, yani sana zarar vermeye çalışan adamı, eğer yaşıyor olsaydı gözümü kırpmadan öldürürdüm.
Öldürür müydün?
Evet. O herifin yaptığı aşağılık bir suç. Bak. Yaşadıklarını atlatmanın kolay olmadığını biliyorum. Ama geçecek. Zamanla geçecek. Yaptığım baba rolü var ya, hani sizi korumak için.
Evet.
Bu bir gün bitebilir. Yani yollarımız ayrılabilir. Ama şunu sakın unutma. Mahir abi diye biri var, tamam mı? Yanınızda ya da uzakta. Artık hayatınızdayım. Kimsenin sana kötü bir şey yapmasına izin verme. Bunu sakın unutma. Tamam mı?